Merhaba sevgili yaylar. Merkür yirmi Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda olacak. Bu süreçte değişen iletişim dinamikleri zihninizi iç dünyanıza yönlendirebilir. Kendi duygu ve düşüncelerinizi irdeleyebilir, gizli planlar yapabilirsiniz. Manevi ve ruhsal kavramlar ilginizi çekebilir. Bugün iki Kasım iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcundaki Ay sabah on sıfır yedide Başak burcundaki Venüs ve Mars'la sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Aile, yuva, vatan, korunma, güvenlik ve beslenme ile ilgili kavramlar ön planda olabilir. Genel olarak duygusal ihtiyaçlarımız, istikrar ve güven arayışımız eylemlerimizi yönlendirebilir. Elimizdeki kaynakları daha verimli değerlendirebilecek yollar araştırabiliriz. Özellikle iş, üretim, güvenlik, çalışma ve sağlıkla ilgili konularda istikrarlı ve güvenli adımlar atmak isteyebiliriz. Ay gün boyu boşlukta kalacak ve on sekiz kırk sekizde Aslan Burcu'na geçecek. Özgüvenimiz ve yaratıcılığımız artarken arzu ve isteklerimizi dış dünyaya daha rahat iletebilir, talepkar davranabiliriz. Merkür bugün Akrep Burcu'na geçecek. Zihinsel enerjimiz derin, ruhsal, bilinmeyen kavramlara yönelirken merak ve azimle önemli konuları araştırabilir, gizli sırlarla karşılaşabiliriz. Ruhsal ve okült kavramlar, cinsellik ve finansla ilgili daha fazla düşünebilir, bilgi toplayabiliriz. Merkür yirmi Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda ilerleyecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil